Bu mevzuatta bir değişiklik olmamış efendim. Önceki köprünün yeri baraj suyunun gelmesiyle hazine arazisi kapsamına girdiğinden aynı noktaya yapım yasaklanmış.
Hazine arazisi mi? Nesi hazine ya? İnsanlar ölüyor orada ya, insanlar ölüyor. Veysel, belki de yanlış yapıyoruz.
Nasıl efendim?
O zamanki köprü o zamanın koşullarına uygundu. Aynı yerde suyun yüksekliği de debisi de değişti. Yer seçimini bence elindeki imkanlara bakarak mühendis yapmalı. Yıkılan köprünün aynından yapmak, ne bileyim, fazla düz mantık.
Haklısınız ama hangi mühendis Sayın Valim?
Sayın Valim.
İyi haber ver Naciye Hanım. Allah aşkına iyi haber ver.
Maalesef efendim. Sizden aldığım numaralar artık kullanılmıyormuş. Sayın Valim, başka bir numara bulma imkanı var mı acaba?
Yok Naciye Hanım. Yok. Özel kalem olmanın alameti farikası böyle günde ortaya çıkar. İsim belli, yer belli. İnşaat mühendisi Tekin Kurtuluş. Arayın bulun. Ya gerekirse rehberden tek tek isimlere bakın ama bir an önce bulun.
Tabii, tabii Sayın Valim. Hemen. Buldum Sayın Valim, buldum.
Mühendisi mi?
Evet, Tekin Kurtuluş.
İsteyince oluyor değil mi Naciye Hanım?
Evet Sayın Valim. Çalıyor mu Sayın Valim?
Çalıyor. Açsana be adam. Açsana.
Alo.
Alo. Tekin Kurtuluş'la mı görüşüyorum?
Evet benim.
İnşaat mühendisi Tekin Kurtuluş değil mi?
Evet, sen kimsin sabah sabah?
Ben Erzincan Valisi Faruk Yazıcı.
Ha, memnun oldum. Ben de Kofi Annan, Birleşmiş Milletler bilmem nesi. Rahat bırak beni. Hadi.
Kapattı. Ne biçim bir adam bu?
Uzattın ama ha. Vali sen valiliğini bil. Başka kapıya hadi.
Bana bak kardeşim, adam gibi konuş. Alo. Allah kahretsin.
Ne oldu Sayın Valim?
Yok yok, konuşulmaz bu adamla.
Sayın Valim, isterseniz ben de...
Hiçbir şey istemiyorum Naciye Hanım. Hiçbir şey istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum.
Tekin Kurtuluş'un adresi efendim.
Sağ ol Veysel.
Sayın Valim, söylemesi bana düşmez ama...
Hadi söyle Veysel, ağzında geveleyip durma.
Sizi bu kadar sinirlendiren bir adamın ayağına kadar gitmeniz...
Herifi araştırdım Veysel. İhtiyaç duyduğumuz köprünün benzerinden tam 3 tane Times'ın kolları üzerine dikmiş. Yapımında ırgat gibi çalışmış. İş kazası geçirip ölümden dönmüş ama vazgeçmemiş. Benim adamım bu Veysel. Bu, başkası değil.
Yine de ayağına kadar gitmek...
Ne olur gitsek? Küçülür müyüz? Valiliğimize halel mi gelir? Devleti ayağa mı düşürürüz? 30 senedir kimse kılını kıpırdatmadı Veysel. Tam 30 sene. Karasu bilmem kaç tane can aldı. Aldı da devletin başı göğe mi erdi? Bilsem ki işe yarayacak, Tekin midir, değil midir umurumda olmaz. Gider o mühendisin kapısında yatarım Veysel. Kapısında.